Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere İkizler Burcu için Aralık ayının bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet. İkizler Burcu. Arkadaşlar bütün sıkıntılarınızı bir yere toplamışsınız. Yani e, üzgün gözüküyorsunuz. Böyle bir sorguluyorsunuz da kendinizi. E, ama bir takım sorunlar hala devam edecek. Bakın bu Aralık ayında da devam edecek ama sonuç olarak ben sizin bu ayın ortasına kadar e, sorunlarınızı çözeceğinizi görüyorum. Hani hepsini bir yere toplamışsınız ya, artık eksiği artıyı görmüşsünüz. Ya da işte neyden kaynaklandığını her şeyin görmüş gözüküyorsunuz. Ben sizin e, bu ay daha da güçleneceğinizi görüyorum İkizler Burcu için ve e, adımlar atacaksınız. Büyük adımlar atabilirsiniz mesela. Kalıcı bir e, işe imza atabilirsiniz. Devam edecek bir işe de imza atabilirsiniz. Yani burada e, anlaşma konuları var iş konularında ve çok böyle e, şanslı bir aydasınız. Yani bu Aralık ayı çok güzel gelecek. Hatta Kasım'ın sonuna doğru belki de sürpriz gelişmeler bile yaşanmış olabilir. Bu Aralık ayında da bunların sonuçlarını göreceksiniz. Yani sevineceksiniz. Belki yeni işe girdiniz ya da yeni bir ilişkiye girdiniz. Kesinlikle güzel sonuçlar alacağınızı görüyorum ve hayırlı durumlar var. Ciddiyete giden beraberliklerde önünüz çok açık arkadaşlar ve aile tanışmaları, e, yani böyle adını koyma, ilişkinizin adını koyma, artık bir e, duyurmak, e, rahatlama olacak yani sizin üzerinizde. Ve dualarınızın önü çok açık. Sıkça dua edin bu ay. E, duyulacaksınız. Yani ne yapıyorsanız içten edin, dile getirin. E, bütün beklentilerinizin önü çok açık çünkü. Ve burada şansınız gerçekten e, Aralık ayının ilk haftasından sonra özellikle daha da şansınız artacak gözüküyor. Endişe etme diyor bakım sana. Demek ki senin endişe ettiğin durumun neyse bu bir tazminat mıdır, bu bir para konusu, bu nafaka mıdır? E, alamadığın bir param var. Bununla alakalı çok endişelisin. Bir düzen istiyorsun ya da işte bir paranın eline geçmesini istiyorsun. Burada büyük sıkıntılar var ama düzelecek arkadaşım. Kesinlikle alacaksın artık bu neyse, ya tazminat ya nafaka. E burada bir düzen sağlanacak.
Ee, senin bir ayrılma aşamasında olduğunu görüyorum. Bu ayrılık e, eğer isteyen taraf sensen olacak. Ama istemiyorsan da karşındaki insan bu ayrılığı yapsa bile yapma ihtimali yüksek, pişman olacak. Akışta kal arkadaşım. Hiç kimseyi de zorlama. Seni istemeyeni sen de isteme diyor bakım. Çünkü eğer ki sen istemiyorsan da bu ayrılığı karşı taraf e, bunu anlamaya çalışacak. Biraz çekişmeli olabilir. Bu ayrılık biraz çekişmeli olabilir. Biraz ailesel sıkıntılar da çıkabilir. Ama netice sen nasıl istiyorsan beni dinleyen arkadaşım öyle olacak gibi. Evet, boğaz çakranda bir sorun var gibi, kuru öksürük ya da çok sık rahatsızlanıyor olabilirsin. Solunum yolu, e, öksürme, işte hapşırık, yani nezle, grip olma durumlarınız e, gözüküyor arkadaşım. Kendine dikkat et. Hassassın yani e, ve bu, bu ay görüşmelerin çok olacak. Karşılıklı ikili muhabbetler çok kuracaksın. Arkadaşlarınla bir araya geleceksin. Küs olduğun bir arkadaşın var gibi sanki. Bu kişiyle de barışma ihtimalim var bu Aralık ayında. E, ağladığın ne varsa yüzün gülecek arkadaşım. Ağlamışsın, sen sıkıntılar almışsın. Hani kırgınlıklarda olmuş ama bu geçmişte olmuş biraz. Hani belki seni kıran bir aklındaki kişi oldu ya da bir arkadaşın, çok değer verdiğin birileri seni kırmış. Hayal kırıklığına uğratmış ama artık güleceksin. Neye gözyaşı döktüysen güleceğini söylüyor bakım. Adımlar alacaksın ve için rahatlayacak. Belki barışmak istemiyorsan bile içini dökme fırsatları gelecek sana bu ay. Bunları değerlendir. Ailenle anlaşamadığın konular var gibi, bunları çözeceksin. Yani ailenin içinde de bir dengeye getirmek istediğin durumların var. Eşitlenmek istiyorsun. Yani burada bir kardeşin varsa aynı değerimi görmek istiyorsun ya da işte bir takım bir e, kıyaslama yaptığın durumlar var. Belki miraslı konularda kıyaslama yapıyorsun, karşılaştırıyorsun. Bir şeyleri farklı anlıyor olabilirsin arkadaşım. Buralarda tez canlı olma. Evet. Olaylara fevri yaklaşmaya da arkadaşım, konuşmalarına dikkat ettiğin sürece, kendini güzel ifade ettiğin sürece anlaşılacaksın. Ama fevri davranışlar yaparsan haklıyken haksız olabilirsin. Sadece buralara dikkat etmeni istiyorum senin. Temiz alan çıkmış, yeşil alanlar böyle etrafında e, çok güzel şeyler gözüküyor. Temiz alan yani iş konusu, Çok işe odaklı olacaksın. Kariyerde yükselmen olacak sanki ve bu ay bunun bir kutlamasını, coşkusunu yaşayacak gibisin ve önünü göreceksin arkadaşım. Belki bu bununla alakalı da başka adımlar da atabilirsin. Mesela ciddiyete giden bir beraberlik. Ee, şimdi kariyerde yükselme olunca, kendine özgüvenin artınca e, adım atacaksın bir beraberliğe ya da e, tamamlanmaya, ilerlemeye. Çok güzel çıkmış bakım. Evli olanlar için güzel beraberlikler var. Hani devam eden beraberlikler için ya da devam eden aklındaki kişiyle e, beraberliğin için muhabbetin iyi olacak bu ay. E, tabii ufak tefek iniş çıkışlar olabilir, kırgınlıklar olabilir, yanlış anlamalar olabilir, hatta kıskançlıklar da olabilir. Biraz buralara dikkat edin. Fevri davranışlardan kaçının arkadaşlar. Karşı tarafa çok sevgini belli edersen biraz karşı taraf konfora girecek bu ay ve geri çekilebilir, sessizleşebilir. O zaman fazla fedakarlık yapabilirsin. Bunun böyle olmaması için ne yapacaksın? Dengeye getireceksin. Sana nasıl davranıyorsa aynı şekilde karşılığını ver arkadaşım. Evet. Ayak altı ağrılarınızı görüyorum. Romatizma olabilir, diz kapağı ağrılarınız olabilir. Bununla alakalı doktora git gel yapanlarınız olacak. Ve eklem ağrıları çekenleriniz var. Tedavi görenleriniz de var ama gözle alakalı ameliyat olma durumu var. E, ya siz ya da yakınınızdan birisi göz, gözünden ameliyat olabilir. E, iyiye gidecek ama arkadaşlar, hiç endişe etme diyor bakın. E, elinden bir malını çıkartmak isteyeceksin. Satışa bir malını verebilirsin. E, hızlı bir gelişme olacak ama burada müşterin artabilir. Bunları değerlendireceksin. Ee, ama içine sineni yap arkadaşım. İçine sinmeyen hiçbir şey yapma bu satışla alakalı. Yani olumsuz bir şeyler de var çünkü. Acele karar verme. Satmak istediğin bir malından dolayı sonra pişman olabilirsin. Hani buna emin olmadıkça yapma yani bunu, onu demek istiyorum. Ama sanki mecburiyetten de bir satış olabilir. Sanki bir sıkıntını halletmek için sonrasında yerine koymak isteyeceksin farklı bir şekilde. Evet, e, dualarının önü açık arkadaşım. Bakın bu ay sizin için çok iyi bir ay. Sıkıntılarınızı attınız. Tabakta çok güzel bir rahatlama var. E, yüzünüzü güldürecek olaylar bu sıralar üst üste yaşayacaksınız. Özellikle ikinci ve üçüncü haftası aralığın sizin için çok iyi gözüküyor. Para konularında çok şanslı olacaksınız. Ummadığınız yerlerden elinize kısmetleriniz gelebilir. Bereketiniz artabilir ama ikinci ve üçüncü ay haftayı çok gösteriyor bakın aralığın. Buralarda sürpriz gelişmeler olabilir para konularında arkadaşlar.
Ee, şansın çok açık. Ee, böyle bir yola gideceksin. Bu yola bir mecburiyetten gideceksin. Ee, rahatsız birisi var da sanki bu kişiyi alıp mı getireceksiniz? Bir tedavi görecek ama iyiye gidecek. Bu tedavisi iyiye gidecek bu kişinin. Aile büyüğünüzden olabilir ya da yakınınızdan birisi olabilir. Ama sizin için önemli birisi bu. Evet. Küçük küçük kısmetlerim var. Dışarıda alacağım paran olabilir. Belki birine borç verdin. Bunun karşılığını e, alacaksın. Verdiğin paran geri gelecek sana. E, ve yatırım amaçlı bir yerde paran varsa bunun değerlendiğini de bu ay görebilirsin. Bu da seni çok huzurlu edebilir. Ya da almak istediğine yaklaşıyor olabilirsin. Hani niyetinde bir yer almak var. Kesinlikle çok güzel gözükmüş. Ee, fakat kıskançlıklara dikkat etmeni istiyorum arkadaşım. Çok kıskanç insanlar var etrafında. Kimseye de çok güvenme lütfen. Dostun düşmanın karışık gibi. Herkese böyle e, eşit davranmaya çalış. Yani insanlar sana nasıl davranıyorsa aynı karşılığı ver. Yeter yani. Hani mesela soğuksa soğuk ol. Sana iyi davranana iyi ol. Ama insanlarla alakalı şu şunu yapmaz deme. Çünkü burada e, yanılabilirsin, üzülebilirsin. Kendinden öne hiç kimseyi çıkartma arkadaşım. Fazla fedakarlık yaptığın zaman e, hayat seni bu konularda sınar. Bu kişilerle de sınar seni. Birine çok değer verdiğimizde, birini çok düşündüğümüzde e, buralarda bir sıkıntılar oluşuyor arkadaşlar. O yüzden göze çok gelmemeliyiz. Bu durumları çok dillendirmemeliyiz. Akışta kalarak beraberliklerimizi yaşamalıyız ya da arkadaşlıklarımızı kurmalıyız. Hiçbir şey göz önüne çok getirmemeliyiz ki nazarlardan korunasınız ve her şeyiniz yolunda gitsin. Bu dediğimi sakın unutmayın. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Güzel bir ay geçirmenizi diliyorum İkizler Burcu. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Daha fazla video çekmemi istiyorsanız da bana destek olursanız e, süper teşekkür butonuna basarak beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da takipçi istiyorum. Sevenlerimi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.